Herkese selamünaleyküm. Trabzon'dan ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün eski bir videomla çıkacağım karşınıza. Bunun sebebi Burcu çok hasta, içeride yatıyor. Ben de çocuklara bakıyorum. Bugün köye, çiftliğe, hiçbir yere çıkmadım. Durdum düşündüm. Çocukları bakarken nasıl video çekerim, nasıl bir içerik üretirim diye aklıma hiçbir şey gelmedi. Sonrasında dedim ki çok eskilerden olan videolarımdan bir tanesini paylaşayım. Bu paylaşacak olduğum video, bizim çiftliğimiz 2 yıl önce çatısı çökmüştü. Eminim bunu birçoğunuz bilmiyordur. Bunu dedim sizlerle paylaşayım. Hem bana bu işi severek yapmıyorsun diyenlere de bir cevap olmuş olur diye düşündüm. Çünkü hani buralara geldiysek ne zorluklardan geçtik, neler yaptık görmenizi isterim. Sonra yorum yapmanızı isterim. Bu işi sevmeyen, bu işi istemeyen bir insan bu kadar şeye girmezdi yani. Az, az sonra göreceksiniz izlemeyenler. Tabii ki izleyenleriniz de vardır o videom aranızda. Neyse çok uzatmayalım. Şimdi yaklaşık 2 yıl önce çiftliğimizin çatısı çökmüştü. O ara ben İstanbul'daydım. Apar topar köye gelmek zorunda kalmıştım. İçerideki hayvanlar da benimdi. Hüsnü'nün babası vardı. İçeride şey vardı. Ayvalı vardı küçücük. Neyse onlara bakacağız şimdi hep birlikte.
Videoyu izlediniz. Böyle bir video hazırladık sizlere. Aslında daha öncesinde hazırlanmış bir videoydu bu. Hasan Can Altun tarafından yapılmış güzel bir videoydu. Fakat Hasan Can'ın koymuş olduğu telifsiz müzikler zaman içerisinde başka şirketlere satıldı. Satıldığı için de müziklere telif hakkı koyuldu. Video kaldırıldı, ceza yedi, para kazanması kısıtlandı derken bu video böyle hüsrana uğradı. Sonrasında ben de bu videoyu tekrardan indirdim. Şu anda telifsiz müzikler işte bulabildiğim güya işte öyle en kulağa hoş gelen, çok da seçenek yok. Telifsiz müziklerden yerleştirmesini yaptım. Tekrardan sizlere sunuyorum. Aslında çok güzel Hasan Can çok güzel müzikler, efektler koymuştu ona. O geçişler olsun, dramatik geçişler olsun. Harika bir videoydu. Ben öyle bodoslama koydum. Yani onun kadar yapamam. En azından sizler de izleyin neler olup neler bittiğini. Bugün de hazır böyle evdeyken, video çekememişken bunu tekrardan sizlere sunuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Hani o diyorlar ya sen işte bu işi severek yapmıyorsun diye, sen bu işi bence bırak diye. Biz nerelerden nerelere geldik arkadaşlar. Siz sadece buranın bu yönlü halini, tabii öncelere eski videolarıma bakarsanız bir sürü inşaat videoları vardır. Nerelerden nerelere geldik. Sadece bu yönünü görmeyin yani. Bıraksaydık o halde bırakırdık, terk eder giderdik ve hiçbir şekilde bunu göğsümü böyle gere gere söyleyeyim, hiçbir şekilde geliyorum kızım. Ne kaymakam, ne ilçe tarım, ne vali, hiçbir kimseden 1 lira yardım görmeden, hiçbir şey almadan burayı gerçekleştirdik. İşte mandalina sattık. O görmüş olduğunuz hurda yığınını sattık. Cebimizden koyduk derken bu aşamaya getirdik.
Hatta üstüne üstelik bunu mutlaka bir gün kanalımda izleyeceksiniz. Kaymakama ben müracaat ettiğimde bütün herkes kaymakama yöneltiyor beni. AFAD diyor, tutanak tuttuk, işte bu kadar zararınız var. Bu listeyle birlikte zararınızı kaymakama bildirin diyor. İlçe tarıma gidiyorum diyor, buna kaymakam bakıyor. Kaymakamlıklara ödenekler tanınıyor. Devlet ödenek veriyor, işte evi yıkılan olur, iş yeri yıkılan olur, ne bileyim işte ahırı, çiftliği, serası yıkılan olur. Onlara yardım edin diye ödenekler ödeniyor. Kaymakamlığa gidecek. Kime gittiysem kaymakam dedi. Kaymakama da gittim. Gelmeyeceğini biliyorum ya beyefendinin. Dedim ki gitmeden böyle çekeyim fotoğraf çiftliğimizin, ineklerimizin, tosunlarımızın halini de bir görsün böyle nedir ne değildir diye. Çektim. Belki de 30 tane fotoğraf çektim. Dilekçemi yazdım. Kaç yaşında olduğumu, bu işi gerçekten yapmak istediğimi ve iş yerimi kaybetmek istemediğimi orada belirttim. Fotoğrafları da böyle toplu iğneyle tutturdum. Kaymakam Bey'in kalem müdürüne teslim ettim. Bakın. Dedi ki cevabını bekleyeceksin. Aradan bir hafta geçti ve cevap geldi. Sigortanız olmadığı için size herhangi bir yardımda bulunamıyoruz. <laughs> Bakın şimdi saçmalığa bak. Ya benim sigortam olsa, bu çiftliğin sigortası olsa zaten ben sana niye geleyim ki? Giderim sigorta şirketinden zararımı talep ederim, değil mi? Eksper gelir, ekspertiz gelir. Zararımızı tespit eder, paramızı alırız. Sonra ben Kaymakam Bey'i CİMER'e şikayet ettim. Ve aradan 10 gün geçti, 15 gün geçti. Yine kaymakamın kalem müdürü beni arıyor. Bir bakıyorum telefonumda böyle ev telefonu gibi bir numara Akçaabat'tan aranıyor. Telefonu açar açmaz Samet Altun'la mı görüyor? Samet Fikret Altun'la mı görüyor? Evet dedim, buyurun benim. Sen bizi nasıl şikayet edersin? Sen ne yaptığının farkında mısın? Seni öyle yaparız, seni böyle yaparız diye tehditler savurmaya başladı terbiyesiz adam. Yani bunlarla da yoğruşmak zorunda kaldık. Hani biz yardımı geçtik, neredeyse şeye atacaklar bizi, yani içeri atacaklar. Sen kimsin ki CİMER'e bizi şikayet ediyorsun? Sen kimle uğraştığının farkında değilsin diye böyle kelimelerde bulundu. Adını bile bilmem yani. Görsem tanımam, aradan geçmiş kaç sene. Kaymakamın adını bilmem, kimdir kim değildir diye. Kim olursa da olsun yani, umurumda da değil artık. Anlaşılan şu ki artık ben sadece o zamanki kaymakama söylüyorum buradan. Tabii ki de görevini gerçekten yapan vardır.
Ben hiçbir şey yapmasaydı. Hiçbir şey ya, böyle dilekçe de yazmasaydı, bizzat o sıcacık koltuğundan kalkıp gelseydi, omuzunu böyle atsaydı, kolunu omuzuma, beni teselli etseydi ya. Teselli, ben hiçbir şey istemezdim. Gelseydi o hayvanların halini, o siz az önce izlemiş olduğunuz çiftliğin halini görseydi, beni teselli etseydi, her şeyin geçeceğini, her şeyin normale döneceğini, yine elimden geleni yapacağını söyleseydi ve yapmasaydı, şu anda ben bu kelimeleri söylemezdim. Ama maalesef o nasıl bir koltuktur ki zaten kapısı böyle devasa, sanki şeye gidiyorsunuz ha, kapıdan arkasına geçtiniz mi farklı bir boyuta şey yapacaksınız. Böyle kocaman kapı, kapının önünde adamlar, kalem müdürleri, bilmem neler, neler. Zaten göremiyorsunuz, dilekçe veriyorsunuz. Oradan ona işte muhatap olmaz sizden siz. Hani. Demem o ki bunları yapsaydı, beni teselli etseydi, gelseydi böyle kalbimi içimi ısıtsaydı da ben de şu anda bu kelimeleri demeseydim. Ben neyse onu söylüyorum. Hani gene arasınlar, desinler sen ne yapmaya çalışıyorsun derse desinler, umurumda olmaz yani. Evet, bugünlük bu kadardı. Böyle bir video hazırladım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.